Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaş meydanlarında kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi savaş meydanlarında kuruldu ve Kurtuluş Savaşı'nı yönetti. Savaş meydanında kurulup savaşı yöneten, milli mücadeleyi, kurtuluş mücadelesini yöneten dünyada başka bir meclis yok. İşte bu meclis toplandı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda bir karar verdi. Anayasa yaptı ve dedi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliği cumhuriyettir. Cumhuriyetin niteliği laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. Devletin başkenti Ankara'dır. Dili Türkçedir. Ulusal marşı, milli marşımız İstiklal Marşımızdır. Ve sonra dördüncü maddeyi ekledi. Dedi ki kimse bunları değiştirmeye tevessül etmesin. Bunlar anayasamızın, bu ülkenin temellerinin değiştirilmesi mümkün olmayan kurallarıdır. Fakat çeyrek asırdır ara ara birileri ısrarla ne var canım değiştiriverelim diyorlar. Ve iktidar cephesinden gelen açıklamalar zaman zaman ne olur orasını esnetelim, burasını büküverelim, anayasa 1, 2, 3, 4 değişsin diyorlar. Ve bunu iktidarın daha önceki meclis başkanları yaptı. Mevcut meclis başkanı Numan Kurtulmuş bir kere terennüm etti, değiştiriverelim diye. Yine AKP'nin hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı buna benzer açıklamalar yaptı. En son AKP'nin grup başkan vekili dedi ki değiştirelim. Aynı mana olsun ama değiştiriverelim. Peki bunu başka kim terennüm ediyor, kim istiyor? DEM Parti. Yani PKK'nın siyasi uzantısı niteliğinde mecliste bulunan DEM Parti istiyor. Anayasa 1, 2, 3, 4 değişsin istiyorlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel nitelikleri bozulsun, tahrip olsun, değişsin. Sonra da istedikleri gibi at koştursunlar, bu ülke bölünsün, parçalansın istiyorlar. Bakın, İYİ Parti'nin grup başkan vekili olarak açıkça ifade ediyorum. Buna tevessül etmeyin, buna kalkışmayın. Savaş meydanlarında kurulmuş ve kurtuluş mücadelesini yönetmiş olan Gazi Meclisi buna alet etmeye kalkmayın. Bu milletin iradesi buna asla ve asla müsaade etmez, etmeyecektir. Bu ülkenin temelleri savaş meydanlarında kuruldu, kan akıtıldı, can verildi, bedeller ödendi ve dağılmış bir imparatorluğun külleri üzerine yepyeni bir cumhuriyet, yepyeni bir ülke kuruldu. Bunun temellerini ve temel niteliklerini sarsmaya hiçbiriniz ama hiçbiriniz tevessül etmeyin. Eğer böyle bir şey yapmaya kalkarsanız bunun en sert, en güçlü ve en hakiki cevabını başta millet iradesinin tecelligahı olan parlamento size verecektir. Yanı sıra aziz Türk milleti verecektir. Bir kere daha sizleri ikaz ediyorum. İşinizi yapın, Bu ülkenin temel niteliklerini, temel dinamiklerini, kurucu değerlerini hırpalamaya kalkmayın. Buna ne sizin ne de sizin ağababalarınızın gücü yetmedi. Bundan sonra da asla yetmeyecek.